Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ee, bugün bir dakika. A V M'de kalacağım. Yani A V M'nin gizli yerlerine bakacağız arkadaşlar. Şimdi e, bugün saat e, şu anda saat sekiz arkadaşlar. A V M onda kapanıyor. Yani iki saat var. Şimdi sizlerle birlikte A V M'de gezeceğiz. Yani alışveriş yapıyormuş gibi yapacağız. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Tövbe tövbe. Fotomu çeksene. Tamam. İhi. Teşekkürler. Niye demek? Niye o demek? Teşekkürler. Evet arkadaşlar, fotoğrafımızı çektik. Göreceksiniz. Bu fotoğraf çok değişecek. Bir dakika lan. Poşet görevli mi o? Evet, beğenemedim mu? Beğenemedim. Gidiyorum ben. Bakın arkadaşlar. Şu emojilere dikkat etmeliyiz. Her yer, buradaki her yer şifreli. Her yer. Şu şeye dikkat edelim. Bu şifreyi aklımıza kazıyalım. Roket, para ve kalpli emoji. Bu emojiler bir yerde işimize yarayabilir. Merhaba amcacığım. Merhaba çocuğum. Amcanın üzerindeki çiçek mor. Ne oldu ya? Sen niye buraya geldin? Hiç amca, öyle takılmalık geldim. Niye geleceğim amca? Bir şeyler satın alacağım ya da fotoğraf çekeceğim. Ne için gelmiş olabilirim? Tamam çocuğum, sinirlenme. Amca özel parçalarını versene. Yok benim özel parçam falan. Amca var işte ya. Aç şurayı. Ay nereden biliyorsun lan sen? Bunu bilmeyen mi var? Bu çiçek mükemmel amca. Bu özel parça değilse ben de neyim? Ef tamam, özel parça. Amca ver bana bu çiçeği. Niye ya? Ben onu vermem. Vereceksin amca, satın alacağım ben bunu. Al lan, al lan. Bir dakika amcacığım. <clears throat> Geldim. Ne istiyorsun? Cüzdan. Tamam. Bu cüzdan değil. Üf. Nereye koydun cüzdanı ben ne bileyim ya. Bu değil. Bu değil. Üf. Hadi ya. Tamam.
O ne be? Yok bir şey amca, bir dakika. O ses ne lan? Amca hiçbir şey. Heh, tamam. Bak sepetimi de aldım. E para? Öf amca dur ya. Ne oldu? Param mı yok? Param mı yok? Var param bir kere. Hadi. Ya tamam vereceğim ya. Hah. Bir dakika, bunun üzerinde bez var. Bir dakika. Tamam. Ah. Hele şükür. Bir dakika lan. Nereden geldi o? Aşağıdan aşağıdan. Üf, kamerayı da kafama koyacaktım. Hı. Tamam. Al paranı. Ödedim. Hadi gidiyorum ben. Amca bakma öyle. Tamam ya. Ha. Neyse ya. Öf amca senden nefret ediyorum. Arkadaşlar. Burada emojiler var. Buraya dikkat edin. Merhaba ablacığım. Selamun aleyküm tatlım. Ne istersin buradan? Aslında laptop olabilir. Orada bir sürü var tatlım. İstediğini alabilirsin. Tabii ki parasıyla. Pekala. Oo, güzelmiş. Hangisi kapanınca daha iyi görünüyor? Bu güzelmiş. Bunu alacağım. Bir de arkadaşlar alttan bu arada cüzdanımı veren yeğenimdi. Bir şey lazım olursa almak için koydum. Aşağı inmesini söyledim. Şimdi yeğenime de bir ödül almam lazım. Ee, ne alabilirim? Aha, şu kalemli tableti alabilirim aslında ama o kız kurbağayı pek sevmiyor. Tamam, bunun kalemini alayım. Tamam, bu kurbağayı beğenir ya. Beğenir o, beğenir. Ee, tamam. Buyurun ödemeniz. Bir dakika. Heh. Tamamdır canım. Hadi görüşürüz. Ne acelen ya? Öf, arkadaşlar biz burada iki saat nasıl takılacağız ya? Neyse durun. Saklanma yeri arayalım. Saklanma yeri arayalım ki gece gece buradaki bütün gizemleri çözebilelim. Çok bağırmamam lazım biliyorsunuz ki. Öf, bu müzik ne ya? Kapan. Video çekiyorum burada. Tamam. Tamam kızım ya, ne yaptım?
Arkadaşlar saklanacak bir yer bulmaya çalışıyorum ama. Üf, hiçbir yer yok ya. Üf, nerede saklanacağım ben? Merhaba çocuklar. <laughs> Çok tatlısınız. Merhaba merhaba kızım merhaba. Neyse ben gideyim ya, burada güzel bir yer yokmuş. Arkadaşlar ben nerede saklanacağım ya? Her yerde görürler beni. Bir dakika. Saygısızlar. Ne yaptık ya? Merhaba robot. Robo, robo. Robo, ro, ro, ro. Ne oldu lan bu robota? Bir dakika. Üf, buraya giremez miyim ya? Yeter. Robo, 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 ro, robo. Bir dakika. Arkadaşlar şurada bir merdiven var. Merdiveni kullanacağım. Arkadaşlar şurada bir merdiven var. Merdiven işimize yarar. Hı. Ra, robo, robo, robo. Robocop? Robocop. Of şunun bakımını yapayım. Heh. Aha. Bu rafta beni fark etmezler bile lan. Güzelmiş bura. Daha üste çıkamıyorum ama. Üf, burada gizlenemem ki. Ne haber, ne yapıyorsun? İyi, siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Psikopat lan bu. Çiçeğin arkasına saklan. Ay. Kapan. Aha. Yemin ediyorum aha. Bir dakika. Ya öf. Ne oldu? Çiçeğin arkasına giremiyor musun? <laughs> Psikopat mısınız ya? Üf, bu kadar arkasına girebilirim ama buradan fark edilirim. Şu kafamdaki şey yüzünden. Üst kata çıkıyorum ben. Saklanacak bir yer bulsam. Of. Bir saattir saklanacak yer arıyorum ve bir saatim kaldı. Hızlı olmam lazım. Açıl kapı açıl. Bakayım. Bir dakika. Saygısız mısınız? Pardon efendim. Video çektiğinizi görmemiştik. Özür dileriz. Ah, dileyin zaten. Gidiyorum ben. Milkshake almayacağım.
Allahu Ekber. <sighs> Allah Allah. Ne oluyor ya? Bir dakika. Tuvaletlere saklansam bulurlar. Ama buraya girsem bulamazlar. Bakayım. Aha, cuk diye oturdum. <laughs> Buraya kilitlemezler değil mi ya? Yok be, ne kilitleyecekler? Kim kilitler lan beni? <laughs> Bakayım. Aha! A V M'nin kapanmasına beş dakika kalmış. Hemen gireyim şuraya. Ses mi geldi oradan? Çiçek! Siz miydiniz? Of! Çok ses ediyorsunuz. Susun artık, susun! Bıktım! Ah. Neyse, şu müşterileri de bir kovalım. Aa, yeter artık. Kapatıyoruz A V M'yi. Kapını, kapanış, kapanış, çıkış şu A V M'den. Öf, tamam ya, çıkıyoruz. Hadi hadi. A V M'den çıkıp geliyoruz. Hadi canım, A V M'den çıkınca geliyoruz. Kime diyorsun artık? <sighs> Bir dakika lan. Tık tık tık. Ha, sanal yaşamdayız değil mi? Hadi lan çıkın A V M'den. Tamam ya, bir dakika çıkalım. Heh, herkes çıktı galiba. Ben de çıkabilirim artık. Heh. En iyisi çıkayım. Bir dakika. Kitlemedi. Ah hay aksi, burayı kilitlemeyi unutmuşum. Çık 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 çık. on kere kilitledim. Ne? Kilitlendim. Yardım edin. Tık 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 tık. Tak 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 tak. Ya bıraktı beni burada ya. Sen görürsün. Tam. Tam. Aa! Lan yine kapandı bu kapı. <laughs> Keşke sam, keşke en yakın arkadaşım Damla burada olsaydı. Ee, ne oluyor ya? Aa, kim var burada? Damla? Ada? Kurtar beni. Tamam tamam, dur bir dakika. Of, bu kızın burada ne işi var ya? Dur şu kaşıkla açayım.
O sırada. Bir dakika, akşam olamamış. Olmuştu. Üf. Damla burada senin ne işin var? Asıl senin ne işin var? Ada. Öf, boş ver orayı karıştırma. Da sen niye geldin? Ya ben her akşam buradayım zaten. Ha tamam. Ya kanka şunları bir yere bırakalım ya. Üf, bırak şu kaşığı. Nereye bırakacaksın? Ya şurada dursun işte, bir dakika. Şurada dursun işte. Tamam hadi gidelim. Nereye? Ya kanka ben gizem çözeceğim. Öf, ne gizemi çözeceksin ya? Kaç aydır buradayım, hiçbir şey olmuyor. Ben de merak ettim. Paranormal olay falan var diyorlardı. Hiçbir şey olmadı. Göreceğiz. En aşağı kata iniyoruz. Bir dakika, ne için? İn dedim. Lan buradaki insanlar niye burada? Ne bileyim kanka. Öf gençler, boşaltmadınız mı hala burayı? Boşaltmadık. Hadi hadi boşaltıyoruz. Tamam tamam çıkalım hadi. Ben kalsaydım. Hadi. Öf tamam ya. Ay. Ben de geliyorum. Merhaba. Kanka ne oldu az, az daha? Üf, bekle. Ne oldu? Nereye gidiyoruz? Kanka bu emojiler ne anlama geliyor? Ne bileyim ya, öyle çizmişler işte duvara. Roket, para, kalpli göz. Koş. Ne oldu? Koş dedim. Ne oldu ya? Dur şurada. Heh. Roket, para, kalpli göz. Lan! Kanka! Ah, üstte kaldım. Bu ne? Bilmiyorum. Vallahi gram bilmiyorum. Para var. Böyle bir tane motorlu testere. Bu ne bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Oha ya. Kanka kim bilir daha ne gizemler var. Gel gel. Tamam geldim. Burada ne olabilir ki zaten? Ne bileyim ben. Kart falan bir şey yok mudur ya burada? Ne bileyim ya, yoktur herhalde. Kanka ne kartı, neyden bahsediyorsun?
Kanka ben buralarda kırmızı bir kart görmüştüm. Bir dakika bir dakika. Ben buraya geçen geldiğimde bir kart almıştım. Kırmızı. Üzerinde bir logo var. Evet evet. Tamam. Pişt, pişt, pişt. Efendim. Kırmızı kart. Ne? Kırmızı kart mı var ya? Bir dakika. Aha burada. Al. Güzel. Bak bu işte. İnanamıyorum. Hadi gidelim. Bu katta hiçbir şey yok daha fazla. Kanka şuradan bir şey sıkmalı bir şey alsaydın. Öf, ne alacaksan al ya. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Hmm. Kanka taramalarıma göre ikinci kata gitmeliyiz. Öf, boş yaptın ama hadi gidelim. İkinci katta ben de robotta, robotun olduğu yerden şüpheleniyorum. Neden? Çok saçma davranıyordu bu robot. Kanka robotun saçma davranması çok normal değil mi? Değil kanka değil. Çünkü robot çok aptal davranıyordu. Sanki buradaki insanların bir aptal olduğunu göstermeye çalışıyorlardı. Hı. Tamam. Ne var burada? Hadi inceleyelim. Hem bak burada koltuk var. Gözlerime bakın. Öf, mal mısın kanka ya? Bakayım. Burada bir şey yok. Burada da yok. Hem göz damlaları. Tamam. Büyüteç. Yok bu. Ayna mı? Büyüteç mi? Ne bu? Büyüteç gibi bir şey. Bir dakika. Her taraf normal gözükürken burası niye bu kadar kırmızı gözüküyor bu büyüteçle? Ne? Bırak şu büyüteci. Aç şurayı, aç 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 aç. Ya neyini açacağım? Posteri yırt. Ne? Şu posteri bir yukarı doğru ittirmeye çalışsana. Altında çivi yok. Cam kanka, bu camdır herhalde. Böyle cam mı olur lan, bu kağıda benziyor. Çek şunu. Aa! Bu ne? Kapı. Ne kapısı ya? Semboller aynı. Bak. Saçmalama. Saçmalamıyorum. Ee, şey. <laughs> şey. Kanka. Buradan çıkalım. Ne çıkması ya? Ne demeye çalışıyorsun sen? Kanka çıkalım, gözünü seveyim. Ne olur. Ne olur. Ne olur buradan çıkalım. Çıkmayacağız. Burayı açacağız. Hayır ben korkuyorum. <laughs> Korkuyorum ben. Ya korkma bu kadar. Herhalde bir şey olmaz. Değil mi? Olmaz.
Değil mi? Ya ne ol? Ya olur ya, kaçalım ne olur. Öf, ne olacak sanki? Tamam tamam, aç kapıyı. Hazırda bekliyorum ama. Öf, ne yapıyorsun ya? Koydum. Amanin. Bu nasıl şaşırmak lan? Kısık kısık. Iy, kulağım acıdı ya. Tamam. Kanka burada bir şey yok değil mi? Yoktur. Ya da mis gibi yemekler varsa şöyle. Hmm. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun kızım sen? Ne oluyor burada? Üf, tamam tamam hadi hadi gidelim ne olur. Tamam hadi gidelim. Bu ne lan? Bardağın gözü var. Ve yine bir robot. Ay nefret ediyorum şu robotlardan. Kanka kamera. Böyle kamera mı olur lan? Önünde donat var. E, solucan var. Garipmiş. Kanka yerde bir kağıt var. Ne? Bak iki yüz on sekiz anahtar. Ne diyorsun ya? Bir dakika bir dakika. Kanka ne oldu? Bura? Aha girsene. Giriyorum. Gir. Aa. Kanka aç. Aa. İnanılmaz. Bir sürü para. Aa. Burada elmas var. Kanka. Kanka. Bir dakika. Ne oldu? Şunu bir, şunu bir kapatayım. E kanka. Ne oldu ya? Bu benim elmasım. Ne? Bu benim elmasım. Evime hırsız girdi benim. Bir sürü paramı çaldı. Bir sürü elmasımı çaldı. Bu elmaslarımdan bir tanesi. Nasıl ya? Çok ciddiyim. Oo, hatta bunun bir ismi vardı. Neydi? Güneş tabii ki. Ne olacak? Ve tam altı deste paramı çaldılar. Yani bu kadar. E peki bu son üç deste kimin? Orasını bilmem. Ama bu kadarı benim. Ve bu elmas da benim. Hatta bak şurasında bir çizik vardı. Bakayım. Tam orada bir çizik var. Tamam sakin ol. Damla sakin ol tamam. Burayı da sıfırlayalım.
Buraya girdiğimizi anlarsa mahvoluruz. Üf. Tamam. Uf ya, her şeyimi çalmışlar. Tamam, sakin ol. Hadi gidelim buradan. Şu kağıdı buruştur. Şuraya koy. Tamam. Burayı olduğu gibi bırakmalıyız Sanfi. Sanfi dedim ya. Ne dedim ben sana? Beni kime benzettin sen? Boş ver. Şimdi buradaki her şeyi yerine koyacağız ve gideceğiz buradan. Tamam. Allah. Kartı aldım. Buraya gelelim. Demek ki bir şeylerimizi çalıp buraya saklayan kişiler var. Tamam kanka, bir daha geliriz buraya yine. Şu damlayı da koyayım. Şunları da al. Birini kafana. Birini de ben alayım. Şimdi buradan yürüyüp gideceğiz. Bu imkansız kanka. Neden? Çünkü bir şeylerin yerini değiştirdik. Ne yaptık ki biz? Yaptık işte bir şeyler. Of, korkuyorum. Aa bak, balıkların orada da var. Cidden. Lan. Neyse tamam, hadi gidiyoruz. Nereye? Üf, şu gözlüğü al- bırakacağız. Tamam. Açıl. Kanka. Burası niye hala açık? Biz açık bıraktık ya. Ha tamam. Şu gözlüğü nereden aldın? Buradan mı? Evet. Tamam. Bunu da buradan aldım. Aa, burada da iki yüz on sekiz yazıyor. Evet. Tamam. Şimdi kankacığım burayı kapatıyoruz. Nasıl? Bilmiyorum. Bir şey yap. Ne yapacağız? Heh, aşağı in bu butonu var. Bas. Vay, çok garip. Hadi kaçalım gidelim buradan. Bak çok korkuyorum. Tamam bir dakika da. Yeni değiştirdiğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Tamam hadi gidelim. Gözünü seveyim gidelim ya. Tamam tamam. Arkadaşlar biz kaçıyoruz. Hadi görüşürüz. Sen de Allah aşkına kurban olduğum bir kere daha gelme buraya. Tamam ya. Arkadaşlar biz kaçtık.